Kahvenin Avrupa'ya Türkler tarafından tanıtıldığını biliyor muydunuz? Şöyle, biliyorsunuz iki tane Viyana seferimiz var. Bir tanesi 16. yüzyılda, ikincisi 17. yüzyılda. İkinci Viyana kuşatmasının başarısız sonuçlanmasından sonra Türkler geri çekilme kararı alıyor. Geri çekilirken de oraya kadar götürdükleri bütün erzağı, her şeyi taşımak istemiyorlar. Orada bıraktıkları malzemelerin arasında kahve çekirdekleri de var. Viyanalılar Türkler çekildikten sonra malzemeleri incelerken kahveyle karşılaşıyorlar. Ama onun kahve olduğunu bilmiyorlar. Yeşil çekirdek çuvallar içinde. Acaba deve yemi olabilir mi diye düşünüyorlar ve bunlardan kurtulmak istiyorlar. Ve yakmaya başlıyorlar. Kahvelerin yanmasıyla birlikte müthiş güzel bir koku etrafa yayılmaya başlıyor. Derken Polonya asıllı, İstanbul'da kaldığı süre içinde kahve aşığı olmuş bir beyefendi var orada. Adı da Kolschitzky. Bu kokuyu duyunca Viyanalıları durduruyor. Ya siz ne yapıyorsunuz? Yakmayın diyor. Türkler bunu kavuruyorlar, öğütüyorlar. Sonra bundan bir içecek yapıyorlar. Buna da kahve diyorlar. Bunun üzerine Viyanalılar Kolçinski'nin söylediklerini yapıyor. Kahveyi elde ediyorlar, tadıyorlar ve beğeniyorlar. Ondan sonra da kahveye Türk kahvesi diyorlar. İşte Avrupa'ya yayılımı da bu olaydan sonra devam ediyor.